Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk takipçimle birlikte bir gün geçireceğiz. Aslında onun dediklerini yapacağım gibi bir şey olacak. O zaman abone olup like attıysanız hemen videoyu geçelim. Şimdi ona video oyunu olduğunu söyleyeyim. Yani videoya başladığımı söyleyeyim. Ve ne yapıyoruz diyeceğim. Düşünüyor. <laughs> Dansı durduralım artık. Balık tutalım dedi. Tamam. Gidelim. Bekle, motor çıkartacağım. Sanırım bug oldu. Bir dakika, dönüp tekrar geleyim. Aa, neyse tamam, o da olur. Aa, bir saniye, onun aynısı bende de var. Ben de çıkarayım. Tamam. Gidebiliriz. Ha, arkama binecek. Tamam. <laughs> Ben diyorum neden indi. Çıkamıyoruz. Ben neden gidemiyorum? Tamam. Gittim. Şimdi yürüyerek gidelim artık bu kadarında. Geldik. Nereden tutalım? Bunu da o seçsin. Evet, buraya geldik. Bana buradan hiç değerli bir şey çıkmıyor. <laughs> Şimdi deniyoruz. Evet, geldi balık. Bazen çok uğraştırıyor burası, sinir oluyorum. Eğer o kadar çok uğraştırırsa büyük ihtimalle buraları hızlandırırım ben. Aa, kaçtı. <laughs> Sanırım o şu an tutmaya çalışıyor. Bana da geldi balık. Ve tutmaya yaklaştım. Oldu. İlk defa böyle bir balık tuttum. Aşırı güzel. Şimdi tekrar tutalım. O yeter diyene kadar tutacağım.
Geldi balık. Bu arada yanımızda bir sürü birileri var. Özel dünya açamıyorum şu anda. O yüzden mecburen bu şekilde yanımızda birileri var. Gene aynı balığı tuttum, yeter. <laughs> Şimdi sanırım gideceğiz. Tekrardan diyeyim ne yapıyoruz diye. Çok güzel bir balık tutmuş. Düşünüyor gene. Evet, ne yapıyoruz? Gel diyor, gidelim. Bu arada ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Videodan önce ona yapacağımız şeyleri seçmesini söyledim. Götürüyor şu an beni bir yere. Geldik. Kaya kazacağız sanırım. Evet, kaya kazacağız. Bir dakika, o bunu kazsın, ben başka bir tane kazayım. Aynısını kazarsak olmaz. Çıkamıyorum. Çok zor çıkmak. Uzun süredir de bu kayayı kazmıyordum. Bir ara takmıştım buna, hep kaya kazıyordum. Evet, aldık. O bunu kazmaya devam etsin. Şu üsttekini alabilirsem. Heh, çıktım. Bu arada buna basmamız gerekmiyor. Eğer bir kayanın yanına gelirsek kendiliğinden yapıyor. Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim dedim. Sesim çok kısık çıkıyor. <laughs> Aşağılarıymış o. Hadi biz de inelim. Mağaraya gidelim. Bakayım yazabiliyor muyum? Mağaraya gidelim mi? Bir dakika, çıkmam lazım. Tamam. Sanırım birikmiş kutu alacak. Ben de alayım bir tane kutu. Kutu açılımı da yapmış olduk videoda. Ve böyle bir eşya çıktı. Perdeye benzer bir şey. Mağaraya gidiyoruz. Hop, atladım ben. Mağaraya ne olmuş be? <laughs> Ben şuradakileri kazacağım. Sesim gidip duruyor. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu çekmeyi kendisi istedi. Video çekelim mi dedi. Ben de videonun konusunu buldum. Yani siz de bu şekilde benimle video çekmek isterseniz tabii ki de çekerim. Bunu yorumlara da yazabilirsiniz. Ya da gelip PKXD'den de söyleyebilirsiniz. Çıkamıyorum şu an. Evet, çıktım. Bir de video fikri verirseniz çok mutlu olurum. Video fikri bulmakta zorlanıyorum. Hem sizin verdiğiniz video fikirlerini yapmak benim için daha iyi olur. Çünkü size de belki yararlı veya eğlenceli olur videolar. Şimdi nerede o? Geldi. Evet. Şimdi tekrardan ne yapıyoruz diyelim. Kapatamadım. Bilmiyorum. Ben düşünmedim. Normalde benim ona sormam gerekiyordu ama hadi bu sefer ben seçeyim. Monster Lab oynayalım. Götürüyorum onu. Bayağı bir sustum. <laughs> Niye sustum ben de bilmiyorum. Konuşacak bir şey yok şu an. It's geldik. Bir şey söylüyor. Evet. Tamam demiş. <laughs> Şimdi burası açıldığında ben videoyu tekrar açayım diyemeden açıldı bile. Şimdi ona da başarılar diyelim. Bir dakika, başarılar nerede? Heh, evet, başarılar. Tamam. Şimdi gideceğiz. Buradan gideceğim ben. Gene bir sessizlik çöktü çünkü ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir dakika, yanmak istemiyorum. Daha yeni başladık. Lütfen git. Demin de bu videoyu bu arada ikinci kez çekiyoruz. Demin de bu Monster Lab'i oynadık. Oynarken ben direkt baştan öldüm.
Bir saniye, ödüm koptu az önce. O neydi? Ve lütfen geçebilir miyim? Ben şuradan korkuyorum. <gasps> Gir gir. Tamam. Az önce o alkış sesinin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ödüm koptu. Bildirim geldi dolap uygulamasından. Sanırım bildirimin sesi varmış. <laughs> O nasıl bir şeyse. Ya hayır ya. Bir de yanmak istemiyorum şu an. Çünkü videoya neredeyse yeni başladık. Aa, gir gir. Ne diyordum ben? Videoyu ikinci kere çekiyoruz. Ben direkt baştan yandım. Bir de video pek güzel olmamıştı zaten. O yüzden videoyu ikinci kere çektik. Şimdi gitti herhalde inşallah. Ben şunu bir koyayım artık lütfen. Hadi açıl açıl açıl. Evet. Bu arada ben bir karakteri yapıp her zaman onu kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi geçenki videoda farklıydı. Shorts videolarımda farklı, kapak fotoğrafımda farklı, bu videoda farklı. Hep farklı farklı karakterler yapıyorum ama çoğunlukla bu saçı kullanıyorum. Saçı da böyle kombine göre rengi değişiyor. Bir aralar turuncu kullanıyordum. Tekrardan turuncuya dönme ihtimalim de var. Mesela şu inek kostümü geldiği zaman belki biliyorsunuzdur. Aldılar. Saklanalım o zaman şimdi. İnek kostümü geldiği zaman o kombine uysun diye saçımı pembe yapmıştım. Yani o şekilde saç rengimi de arada sırada değiştiriyorum. İnşallah sizin için sorun olmaz. Ve kazandık. Bir dakika, ben bir şey yapacağım. Kamera oynamasa bir... Evet, kameranın <laughs> önüne geldim. Çok gerekli bir şey. Şimdi kulüplerin puanı kazanması tekrar başlamış. Şimdi ne yapacağımızı soruyorum tekrar. Çünkü ben hiç düşünmedim gerçekten. Bir dakika, yazamamışım. Evet, yazdım. Lütfen bizi rahat bırakın. Gene düşünüyor. Bu arada video kaç dakika olmuş? 12 dakika olmuş. 15 dakika olduğunda kapatayım. Hatta bu kadar bile yeterli aslında. Bilmiyorum derse o zaman kapatayım diyeceğim.
Aa, buldu bile. O zaman bu dediğini de yapalım. Sonra kapatacağım. Nereye götürüyorsun? Ve ha, dönme dolaba bineceğiz. O zaman kapanışı da burada çekeriz. Dur dedi. Fotoğraf çekinecek olabilir. Aa evet. Video oyun diye söylesem mi acaba? Söyleyelim. Poz da verelim. Poz olarak. Nerede şu benim klasik poz? Evet bu. Çekti sanırım. Şimdi ben de onunla fotoğraf çekineyim. Her videoda fotoğraf çekinmeye özen göstereceğim. Şimdi hemen bu şekilde. Oldu oldu. <laughs> Buraya da yazabiliriz. Hep yazalım. Sonra onun paylaştığı fotoğrafı da beğenip videoyu kapatacağım. Zaten 14 dakika olmuş tam da. Bu arada oynarken bazen elim mikrofona geliyor. Eğer mikrofona gelirse gerçekten yani ses kötü olmuşsa özür dilerim. Şimdi fotoğrafa bakalım. O da sanırım fotoğrafa bakıyor. Tam video oyunu derken çekmiş. Bu fotoğraflarını da beğendim. Son üç fotoğrafını beğeneceğim. Beğendik. Takip de ediyorum hatta. Şimdi kapanışı yapacağımı anlar inşallah. Evet şimdi o zaman arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Siz de eğer bu şekilde videoma çıkmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Bana video fikri verirseniz çok mutlu olurum. O zaman sizleri tekrardan çok seviyorum. Bu videom da bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.